Bilebilir. Çok ucuz bir testtir. Yani bunu özellikle belirtmek istiyorum izleyenlere.
Hı hı.
Smear testi çok ucuz, çok kolay, çok basit ama çok önemli bir testtir. Dediğim gibi gelişmiş ülkelerde, Avrupa'da zorunludur. Ülkemizde henüz zorunlu hale getirilmemiştir ama umarım ilerleyen yıllarda gelecektir.
Hı hı.
Ee, gelecektir.
Peki kaç yaşından sonra bir genç hanımın da...
Ee, Smear testi eskiden e, bir yaş sınırı vardı, otuz yaş gibi, ama son yıllarda bu sınır gelişmiş ülkelerde kaldırıldı. E, cinsel yönden aktif olan, e, cinsel yaşamı başlamış olan her kadının senede bir yaptırması gerekli bir testtir.
Hı hı. Hı hı.
E, bazı durumlarda daha sıklıkla yapılması gerekebilir. üç altı ay gibi. Bunlar nedir? Çok enteresan, sigara kullananlar. Sigara kullananlar bundan çok hoşlanmayacaklar ama sigara kullananlarda rahim ağzı kanserine yakalanma oranı kullanmayanlara göre iki kat artmıştır. Bu tespit edilmiştir.
Hı.
Sadece akciğerleri mahvetmiyor sigara. Yani vücutta bütün organları etkiliyor. Ee, diğeri cinsel yaşamı çok erken yaşta başlamış olan kadınlar. Ailesinde rahim ağzı kanseri olan kadınlar, e, çok partneri olan kadınlar veyahut da <clears throat> eşinin çok partneri varsa, yani erkeğin çok eşi var, onunla beraber olan veya evli olan kadınların daha sıklıkla smear testi yaptırması lazım.
Hı.
Bir diğer durum da doğum kontrol haplarını kullanan hanımların da daha sıklıkla smear testi yapılması önerilmektedir. Çünkü doğum kontrol haplarının e, hücrelerde değişiklikler yaptığı